Selamun aleyküm. Yine böyle Sırbistan'dan gelen Alfonso'lar. Bakın siyah beyazını bulmanız Türkiye'de çok zordur. iki bin sanırım yirmi bir bileziği var. Dişide de iki bin yirmi dört bileziği var. Böyle bir dişi bir erkek. Siyah olan erkek. Arkadaki dişi. İkisinde de yurt dışı bileziği var. Sırbistan bileziği var. Erkek dişi de iki bin yirmi dört, erkekte iki bin yirmi bir var. Şunlara bir bakın. Kaliteleri gerçekten çok iyi. Şunu Türkiye'de bulmanız zor. Farklı bir tarz arayanlara. Bunların altları her türlü gelir. Farklı bir tarz arayanlara bunları kaçırmasınlar derim. Kan girmek isteyenler. Görüyorsunuz. Hayvandaki postalığa bak, çok güzel. Çaprazlamayı bu şekilde yapıyorlarmış Avrupa'daki abilerimiz. Daha farklı şeyler çıkıyor. Bunlar da bu şekilde sahiplendirecek. Açılış serbest diyeceğim. Öldürmeden sizden ricam fiyat verin abiler. Kuşlar Avrupa'dan, Sırbistan'dan gelen kuşlar. Kanları çok güzel maşallah. Farklı kuşlarınıza kan girmek istiyorsanız buyurun abi. Siyah olan erkek, Alfonso olan dişi.